Bağlandı
Ha, dün bağlanan yarışmaya bağlanan.
Ertem nereye gitti? Şeker İsmail
Neden ulan? Şeker İsmail'e getirdim bir anda.
Şeker İsmail bugün statta. Ertem. Şeker İsmail bugün statta. Şu Türkiye'de kalanlar var. Türkçenin tesiri falan.
Yolante adamdır diyorsun.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Yolante adamdır dedi. Spor maçı sonrası hakem Bülent Yıldırım'a tepki göstermiş.
Ne?
En sonunda bir gün...
Ne oldu ya?
Ay niye bağırıyorsun ya?
Film için zayıflıyorsun biliyorum.
Eyvah.
Ay yaz geliyor ya.
Evet. Vasıtasıyla bir röportaj gerçekleştirildi.
Abi sen Fernando Mario Gomez'in ayakkabısını taşıdı.
Fernando. Oo. Fernando. Vardır bir derbi maçını bu kadar güzel yöneten hakem Türk hakemi.
İnanılmaz bir performans sergiliyor.
Ertem. Braga adam mıdır?
Nasıl Porto'yu 3-1.
Braga adamdır ya.
Braga şehirdir Ertem adam Şehirdir.
Getireceğiz. Maçla gidelim.
Braga şehirdir.
Özetle gidelim. Özetle reklama gidelim. Reklamlardan sonra dönelim.
Braga'dan özür dile.
Niye Braga'dan özür dilerim?
Adam dedim.
Ne olur beni yerimden etme Zafer abi. Bak burada ufak bir çorba kaynıyor. Yapma gözünü seveyim.
Yerinden ederim.
Sen kimsin ulan yerimden?
Ya hocam lan demeyin adama ya.
Öyle diyorum o yerimden Hiç belli olmaz bu işler.
Hocam demeyin ya hocam.
Hiç kimse lig bitti demeyin. Gelelim şuna.
Görmedim.
Evet.
Bu ne?
Maşallah Akhisar çok iyi mücadele ediyor. Tıpkı 2 hafta önceki Galatasaray karşısında oynadıkları gibi oynuyorlar.
Ahmet Çakar resmen Galatasaray'ı şampiyon.
10 milyon euro, 10 milyon euro primi. Bu tabii ironi yapıyorum. Hak eden kimdir biliyor musunuz?
Kazaklar diyecek.
İslambek Kuat.
Hoca yine
İslambek Kuat kimdir bilir misiniz?
Niye bağırıyorsun
Kazak kim? Bu akşam Letonya'ya gol atan
Kazakların
Acıdır kardeşim.
Hocam Ertem.
Yani.
O zaman biber.
Allah Allah.
Ertem. Ertem.
Her neyse.
Şimdi sana ciddi bir eleştiri. Utanmasan Fikret Orman'dan özür dileyeceksin biliyor musun?
Her şükür eski Ahmet Çakar geldi. Adamı da helva yapmıştınız. Helal olsun hocam.
Helvası oğlum ben helva olmam.
Ya
helvaymış gibi davranırım. Birden sert bir şey olur.
Bravo.
Benim
Behçet, Sinan Engin nefis bir hareket. Ertan. 7-5. Ahmet Çakar.
Orman Eğilmiş soğan satan adamlar gibi üçlü çektirmesini ben.
Soğan. Yapma hocam,
Göztepe takım bakım değildir. Hadi. Daha ağırını söylüyorum.
Kendine gel.
Daha ağırını söylüyorum. Ya yeter burama getirdiler be.
O kadar da değil hocam ya.
Ya bu kadar burama getirdiler. Kardeşim.
Hocam bak ben doğma
Kargalar sürüyle, kartallar MHK ve hakemle uçarlar.
Artık bu programda skandal üzerine skandal konuşmalar yapılıyor.
Şimdi Şenol Güneş'e
Bu program futbol programı olmaktan çıktı.
Ne?
bir dakika Rasim şimdi bak.
Yani artık alenen Beşiktaş şike yapıyor diyorsunuz.
Eğer hayır bak.
Üç ihtimalle.
Abi ben inanamıyorum lan. Nereden çıkıyor bu ses ya? Domates dedi, verdik, sustu.
Ya gidelim.
İnsanlar şaka yapıyorum zannediyor.
Üç ihtimal. Hadi ciddi konuşun.
Sinan abi
Ciddi ciddi.
Rasim lütfen.
Ciddi olalım, ciddi olalım, ciddi olalım.
3 ihtimalle ama bir şey söyleme.
Can yaptı ya.
Selamlarımı gönderiyorum.
Ne oldu ya?
Ne oldu oğlum?
Ya ne diyorsun ya? Niye bağırıyorsun Rasim?
Etilerdeki arkadaş da Giresunlu.
Kim?
Etiler kim arkadaş? Etiler kim?
Giresunlu.
Ya dur bir dakika sevgili seyirciler. Buradan Etiler'deki tutturmuşsun Aziz, Aziz, Aziz Yıldırım.
Hoca.
Aziz Yıldırım da abi bırak.
Aziz Yıldırım kadar taş düşsün başına ya.
Cahil Ertem.
<laughs> Deli misin sen?
Göztepe takımına ceza verdim. Bu sene Süper Lig'e çıkmayacaklar.
Hocam Göztepe takım değildir dediği için özür
Ne oldu
Ya
dile.
benim?
daha söylüyorum ya.
Benim arkaya ne oldu ya? Hatırlasın ya.
Göztepe hayatı boyunca Süper Lig'e çıkamayacak.
Hocam yapma ya. Hocam yapma ya.
Şaka şaka.
Ya Sinan abi, Abdülkerim abi her şeye destek veriyorsun.
Şaka. Şaka. Çıkacak. Şaka.
Şunda sessiz kalıyorsun ya.
Melo'nun muhtemelen Melo'nun
Merak ettim. Evet, bir kahve molası.
Ya yapmayın beyler.
Bir kahve molası.
Bir iki tane Türk hakemin kasetleri var birilerinde.
Bir kahve molası.
Konuşturtmayın beni be. Konuşturtmayın beni be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Anlamıyor musunuz be?
Bir dakika dur, bir dakika ne? Ne hocam?
Aa.
Rasim Tarzan mısın ya?
Kardeşim.
Ya Rasim iki tane ağaç getireyim, ağaçtan ağaca zıplayayım.
Ya utanıyorum bunları söylerken be. Beyler ben sizi insanlarla teşviki mesai yapmak isterim ya.
Kasetler. Kaset.
Adamı kendine benzettin ve bilinç altında karını öldürme duygusu var sende. Olamaz mı?
Ertem'in odasındayız. Hocam Ertem'in odasında diyor
Da oturun.
Ben şeyden mi geldim ya?
Oo, lafa bak.
Hayır yani şimdi kıyafetler benim kıyafetim dedi. Ben markayı severim mesela. Güzel giyinmeyi severim.
Oo, markacı Ertem.
Bunun söz ettiğiniz şeylerle hiçbir ilgisi yok ki.
Benim gururumdur.
ya hocam sen ne çorap giyersin, ne don giyersin, ne bir şey giyersin.
Bir dakika. Bir dakika. Oha yok artık ya.
Sen zaten dinle. Ben buradan seyredeceğim. Bir dakika dur.
Abi bak benden bahsetme, ben de.
Ayda kazanıyor 500 milyar.
500 mü?
Bankada en az 50 milyon doları vardır. Bak en az 50 milyon doları var. Ümit Hoca'nın çalıştırdığı Elazığspor'da 6 numara yok. Kadıköy'de 6. golde Ümit Hoca attı.
Söyle diyor.
Allah seni kahretmesin. Ne oldu oğlum? Ne oluyor Allah seni kahretmesin. Hadi yeter abi ya. Ya hoca kafayı yedirdin.
Ne oldu ya?
Herkese kafayı yedirdin.
Biz kendimiz pişirip kendimiz yiyoruz.
Bravo hocam.
Hiç değilse Ertem'le senin gibi önümüze filato gelmiyor.
Hocam.
Filato, ne filato?
Diye.
Konuş.
Ne hocam? Bunca Bu Galatasaray takımının yöneticileri 3 kupa almış Hamza'nın poposuna teneke bağlayıp gönderirken neredeydiniz?
Konuş. Ya bir de onu demedik mi?
Sizi çiçekçiler sizi. 3 kupa almış Hamza'yı gece kovdular.
Büyük olay.
Gerçekten Pereira'yı kutlamak.
Rezalet! Rezalet!
Ne oldu gene?
Ben şahsen böyle bir konuşmayı şahit olacağım
Niye lan?
Ya kutlamak lazım Pereira'yı ya.
bilseydim ben seni korurum Kuddusi diye geyik yapmak yerine Allah cezanı versin Kuddusi
Bir dakika dur.
Ya of ulan.
der.
Bilirsiniz. Beyaz futboldakiler değil.
Deniz Çoban adam mıdır?
Adamın kralıdır ya.
Adam ben bir tanımıyorum.
Nereden biliyorsun ya?
2-0'ı korumaya çalışan bir antrenörü hürmet ediyorlar ya.
Niye? Hayır. Bak adam mıdır? Adamdır tabii.
Böyle şey olur mu?
Dağlarda yaşar, ete gelir, uçar, alır, yer gider o kadar.
Kartal adamdır hocam.
Kartal şerefsiz hayvandır diyor.
Ben Kartal'a şerif hayvan demedim.
Sen gut oldun be yemekten.
Ben dersin.
Hayvan gibi yedin yedin gut oldun.
Allah belanı vermesin senin ya.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Manyak manyak.
<laughs> Kardeşim.
Ya sen nasıl bir rezilsin?
Beyler,
Spontane gelişen bir klip.
Sene sonunda.
Şahane.
Beşiktaş Kulüp Başkanı
Niye?
mahalle arasında soğan satan kamyonetçi gibi eğilip taraftara üçlü çektirmez.
Ya bir Türk olarak
Salladı.
Arda adamdır.
ve bakıyorum Beşiktaş'a.
Konuşuyor.
Ooo, yılın gömleği.
<laughs> Deniz kağıtları ver canım.
Bir daha göster.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Sinan abi niye güldüğünü ne olur söyle.
Lay lay hocam.
Çok güzel.
Sinan abi niye söyledi?
Vay vay tabii.
Abi pazartesi gelmezsen adam değilsin.
Karagöz hocam.
Şimdi bazı güçler Türkiye'de basın mensuplarını oynatıyor. Ne farkı var? Ne farkı var? Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun?
Bazıları da kendi kendine oynuyor.
Bak. Ben kendi kendime oynarım doğru.
Ama sen şöyle.
Ben Veli Küçüğüm kardeşim.
Hocam.
İçeriden söylüyor, atmayın DM ya.
Deme atan şerefsizdir.
At. Tövbe tövbe.
Para gönderdiğini gördük. Teşvik gönderdiğini gördük dedi.
Dur bağırma.
Aa.
Tepki ne acayip. Bir izleyelim, görelim.
İzleyelim. Aleminde herkesle kardeş olmanın yok.
Herkesle kardeş değilim hocam. Fatih Terim'le kardeş değilim mesela.
Herkesle kardeş ol. Ne? Sen niye bağırıyorsun?
Çoğu insanla kardeş değilim.
Hocam çok ağır bir laf.
Ağır ağır.
Sen seyrederken gün örüyor musun?
Seyrederim hocam.
Neler söyledim programda.
Evet.
Yürüyor musun diyor.
Ben gün örmeyi çok severim.
Hocam yapar mısın gün?
Benim hocam.
Çok güzel günler Vallahi mı?
İki ters bir göster. İki ters bir düz.
Beyler.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
İki ters bir düz.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Yalnız en büyük dizi ne biliyor musunuz? Son yılların en büyük dizisi beyaz futbol ve derin futboldur yalnız. Bunu da unutmayın. Bütün
Bu akşam net konuşuyorum. Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar.
Doğru, bir dakika bir dakika.
Ama bak dikkat et.
Hoca doğru söylüyor. Hoca doğru söylüyor.
Dikkat et. Hakemler demiyorum.
Quaresma, Mario Gomez.